Ah, Muhammed en sonunda teşvik edebildi kardeşim. <laughs> Adamı saat 1'de arıyorum.
Uuu.
Adam gece saat 3'te geliyor. Abi bayağı iyi.
Farkımız tarzımız.
Drop'tan namayları çıkarttım Muhammed gelene kadar. Easy Oil. 16x. Gözlerin kahverengi Muhammed.
8 daha iyi. Konuşayım mı oyun için?
Ama ağzında şey var. Konuşamam ki.
Ne tarafta?
Sol. Sol. Ah. Hadi bakalım. Ops. Bremen. Tam yeter la.
Yok abi. Önden keselim.
Lan yeter, hepsini keseriz zaten.
Daha kolay.
Çok fazla bot var ama dikkat et. Eskisi gibi 10 tane bot yok.
Bir şey olmaz. Headshot.
Ben de koydum headshot ona.
Başka?
Sağda.
Aynen.
Headshot.
Başka. En üstte var.
Ne taraf? Gördüm. Headshot.
Güzel. Yüksek hızlı mı sıkıyor?
Hayır, normal. Niye? Altta sol.
Vardı ya öyle.
Headshot.
En üst yine.
Biri öldü.
Evet. En üst bir tane daha var da kaçtı.
Şu solda oturmuş yere çıkacak şimdi.
Çıktı.
Ay. O headshot'lı ya. Görüşümde değil o. Aha.
Zaten çıkarız şimdi. Kolay.
Geliyor. Gel. Zınk.
Üst.
Üst nere?
Sık en üst. İki tane.
Ulan. Ah! Demire çarptı. Gördün değil mi?
Bak ortada.
O headshot'lı sen dersen. Bak headshot'lı.
Şöyle bir body yedi.
Bak bir tane daha geliyor oradan. Zınk.
En üst. Güzel. Çıkalım mı?
Çıkalım mı? Dur bir dakika bakayım.
Şu en üstte vur.
Nerede?
Sıkıyorum. Ay.
Sür. Yeter yeter. Elar var ha burada da.
Bir iki tane daha var.
Elarlamışlar. Muhammed bıçak vereyim mi? Keseceksin mi?
Yok şey var. İneriz ya. Veya bir keseyim geleyim. Kesince iyi kumaş çıkıyor yani.
Çok fazla temiz kumaş.
Kumaşsız gelsen tamam.
400 kumaş kanka. 420 kumaş mı ne?
Küçük de değil mi?
Küçükte, sadece küçükte 420 kumaş. Nerede lan o? Nereye gittin o? Gel lan buraya.
Ben de şu taraftan temizleyeyim.
Ara katı mı temizliyor?
Aynen. O, bulunduğumuz kat ya.
Geldim.
Öldü iki tane.
Kes onları kes. O büyük bossların üstündeki loot'u gösterelim Muhammed. Çünkü loot'lar değişti ya kanka.
Aynen.
Onu eskisi gibi.
Sağlam çıkıyor.
Ha, eskiden de iyi çıkıyordu da şimdi daha iyi çıkıyor. Ben sağdan çıkıyorum, sen soldan çık.
Bir şey ya.
Ama yok lan, burada sağ sol yoktu değil mi? Burada tek bir yer var.
Canı fulleyeyim ben.
Dur ben keseyim bir tane. Ben çıktım, sen canın fulle. Ya üstteki bot. Dikkat et. Oğlum nereye sıkıyor sana bir de? Geldim geldim.
Askeri var yanında.
Arkamdan mı geliyor? Nerede la bu?
İşli falan iyi ya.
Kes kes onu kes. Bak ben biliyorum bu ibne arkamdan geliyor. Lan ölüyor diye bırakıyor mu? Allah.
Ölüyor diye bırakıyorum kanka. Birden ölmüyor ya. Çok boşuma düşüyor ha.
Hı. Yeşil aldın mı?
Yeşil yok almadım ya. Yeşile gerek yok ya.
Geliyor.
Kaç tane çektin?
Geldi. Bir tane. Elarla çok güçlü ya. Geri kaçtı.
Öldürdün mü?
Bilmiyorum.
Şu sağlık çantasını kullanacağım ya. Bir boka yaramıyor zaten.
Nerede bak ben keseyim.
Oğlum nasıl bir adamız lan? Hani videoda yerdeki şeylere kadar kesiyoruz.
Hı. Aa, açık lan mavi.
Nasıl açık?
Üçü birden gelecek dikkat.
Oh. 3 tane miymiş o işte? O Elar'la çok fena sıkıyor ya Muhammed.
Aynen.
Nerede bu? Bunların hepsi yana koşuyor.
Lazerleri de var ya.
İki taneyi öldürdüm.
Tamam. İki tane vardı zaten.
Ama neredeyse de ölüyordum da.
Aynen. Dikkatli olacaksın yani yavaş olacak şey olacak garanti olacak.
Ne çıktı?
Ve kapı niye aç?
Ya en son ben geldim, belki ondan dolayı açık kalmış olabilir.
Böyle şey mi olur lan? Ha iyi bu.
Bug'a giriyor.
Ay gel. Dur bekle.
Bak.
Can
Bug'a girmiş ha. En son ben açmıştım. 20 saniye kala oyun çöktü yani. Server çöktü. Git git aşağı git. Açtım. Herhangi bir şey yapacak mıydım? Yok.
yok, yok. Açık var mı?
Yok. Açlığım 300.
Bunu sen basarsın zor oyunda.
Sen mi çekeceksin ben mi çekeyim?
Ben evet.
O zaman ben bir tık daha arkaya kayıyorum. Elar'la da sıkayım. Ya da yok. Kaymanın bir anlamı yok. Burası iyi.
Direkt L96 ile bir headshot at.
Ha, Elar diyorum işte. L96. Sürekli adını yanlış söylüyorum.
Dikkat et ha. Direkt headshot koyuyorlar. İkişerli koşuyorlar kanka. İkişer ikişer basıyorlar. Bu arada haber vereyim.
M2. Ben bir üst katındayım senin.
Tamam.
En fazla 2 yine güzel.
Ay.
Tamam ben sağlam ya. Sıkıntı yok.
Misklik attım.
Gitti. Bir tane daha geldi.
O da gitti.
İki gitti.
Ellere gerek yok. 16x çok yakınlaştırıyor. Dur bir kanamayı keseyim.
Fulleyim. Pompalı var bir tane. İki tane birden
Tamam öldü.
üç gitti.
Çek hepsinin lootunu tek seferde gösterelim kanka.
Aynen. Canımı fullleyip geleceğim. Bir tane.
Nerede o?
Oo arkadan geldi. Arkadan geldi.
Geldim geldim geldim.
Bekle bekle yeni.
Kaç kaç kaç.
Hiç gerek.
Arkadan nasıl geldi lan?
Çok ilginç. Yine
Çekmiş miydin? Tamam öldü.
cana baksana.
Kaça düştü canım?
Şu arkamdan olan 12.
Şunu al al, al onu da ye.
Var var. Var
Ye ye onu ye. Şırınga vereyim mi? Kullanmadım ben hala.
var var. Var.
Sen çekiyorsun ya. Al şunu da şunu da al. Şunu da al. Ne olur ne olmaz. Al bunu da. Sen çekiyorsun ya. Ondan yana sıkıntımız olmaz. Dikkat et.
Ya hemen üstümde.
Serverdaki ilk sondaj, ikinci sondaj. İlkinde başarısız oldum abi. <laughs> Server çöktü. Ama adamlar Allah razı olsun direkt hemen ilgilendi yani.
Bot dönmüyor la bana. Bayağı yedim.
O diğer bot.
Galiba shotgun.
Dur lan. Sal beni. Oğlum sanki arkadan geliyor gibi.
Yok üstte üstte.
Led.
Umarım bana hiç atmaz. Net gelir.
Niye? Kaç canın var?
87 tekler. Biraz insin. Pompalı zaten.
Öldü mü o yoksa kaçtı mı?
Kaç. Geldi.
Bitti mi?
Kaç oldu? 5, 6 mı oldu? 6 oldu.
1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de üstte var sanırsam 6.
Mark 2 kaldı. Hit attın mı?
Aynen headshotladım. Elar'la.
Hit de bende. Geldi ha.
Geliyor.
Yakın geldi. İn aşağı.
Dur dur. Vururum. Riske atmayalım.
Ben aim koydum.
Bir canı var ya. Bir tane vurursan ölür. Bitti mi?
Ben kontrol edeyim.
Lootları gösteriyorum ben kanka.
Sen en alttan başla. Keseriz şeyleri.
Neredeydi o? Bir tanesi şu arkada öldü değil mi? Nerede o? Yok arkada değil. Altta merdivenlerde öldü pardon. Şurada patlayıcı mermi DB.
Tamam kanka. Çok.
İdare eder. Yani saçma bir şeyler çıktı. DB'ye atıyorum yani DB'lik bir şey yok.
Aynen onları at ya.
Şırınga, mermi güzel. Oo çok iyi. Şey çıktı. Top atar çıktı. Bomba atar. Gelsene bir envanteri birleştirelim hemen.
Yolla sen ne varsa.
Bandajımı da attım sana dersem sana.
Tamam kanka bu kadar.
Bir dakika. Şunları da alalım.
Hepsine bak.
Nerede o? Bir tanesi bir arkada bir yerde bir şey bir yerde öldü ama nerede öldü o?
Yok koşuyordu merdivende öldü. Ben geri kaçtım ya.
Ha merdivende mi öldü o? Geldim.
Ya zaten en garanti bir yöntem aşağı çekerek keseceksin ya.
Aa, senin Rambo bıçağı bir tane daha. Oy Muhammed Muhammed gel şuna Muhammed. Muhammed şuna.
Dur bakayım.
Patlayıcı mermi çıktı, şırınga çıktı.
Dur, ne atabilirim? Şunu at. Bunu al. 5 da var attım. Bunu aldım. Şunu da at. Bunu da. Dur bunu da şuna koyayım.
Çok güzel. Kemikleri de at. Şunu al.
İçerideki askeri yenilendi.
Tekrar. Gel iki tane de burada var. Benim full var.
Nerede vardı?
Şunu
Ha, burada mıydı? Oğlum benim de full. Ah, HQ eldiven çıktı. Bir dakika. Hazmatı atıyorum yere. Fışkiye at yere. Pompalı mermisi de gerek yok.
alayım ben.
Rambo bıçağın var mı? Al o kemik bıçağını at. Al şunu. Pardon, o benimki kullanılmış. Al sen bunu.
Tamam.
Bir gelsen gel gel. Bir gel gel.
Gel kaldım şimdi.
Şunları bir alsana bir. Bakayım bir. Hepsini bir toplamaya çalış. Üst üste belki gelirler. Alabildiklerini al, alamadıklarını ben toplayacağım şimdi. Tamam, yer açıldı.
Şeyden kolay. Büyük sondajdan kolay.
Oğlum duman mı sıkıyor lan bu? Ne sıkıyor bu?
Sis atıyorsun. Ha yok şey. Pompalı sıkıyorsun.
Niye buradan duman çıkıyor? Ha şey lan, pardon. Ana kesmedik. Ah dur. Bir dakika, süreyi gösterelim. Videoyu ona göre bir tık durduralım. Bu kadar süre boşuna beklemeyin. Bu kadar izlemeyin. Hemen geri geleceğiz. Bir 30 saniyemiz kaldı. Bekliyoruz. Muhammed aşağıda temiz gömüyorsun ama yemin ederim. Ne gömdün?
Aynen. Evet, çikolata çıkacak.
Balgabağı falan gömdün.
Yok. Balgabağı değil.
Şunu alsana, şunu al.
Böyle. Geç hadi 8.
Kaç yakıtı oldu üstümüzde?
298.
Ne çıkacak?
Yeter. Hadi aç. C4 çıkar sık kafama hadi. Hadi bakayım ne çıkar.
Başka ne çıkarsa kafana sıkacağım.
Ya tamam gördüm artık. Hadi.
<laughs>
Hadi çek orayı. 8x de tak.
Ay ya. Oğlum BoLt da çıktı.
Tamam sen.
Aman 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 ki.
Ben basarken de.
Evet, küçük oyun bu kadar. Başka bir dalgamız yok. Mavi ile kırmızı tarafı açıyoruz. Kırmızı odadaki kutuyu açıyoruz. Bu kadar, bitti. Büyük Oil'deki ikinci bölümde görüşmek üzere.